Efendim tatillerde ekstraya gidiyorum.
Ses çok.
Hazır. Denizde Hayat çekim bir.
Çılak.
Action. Çok yaşa.
Efendim Denizde Hayat'ta bugün gerçekten bitirebiliriz inşallah sohbeti Cem burada olduğu sürece.
Yani.
Türkiye'nin.
Yani Cem olmasa bizi bugün fırlat, fırlatıp atacaksınız.
Program. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum şimdi. Şu anda boynuz bükündeyiz. Gidiyor.
Ben ambiyans alıyorum.
Ambiyans yakalıyor. Ee, evet gerçekten inanılmaz.
Ay Allah'ım yani yani.
Hadi iyi sohbetler, görüşürüz.
Ayol nereye götürüyorsun onu?
Sağ ol, çok teşekkürler.